Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayı mübarek bir ay. Geldi geçiyor. Bugün de son Ramazan. Cennet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapatıldığı, şeytanların zincire vurulduğu bir ay. Allahu Teala Celle Celaluhu bu ayı bize şefaatçi eylesin. Bu ayı bizden şikayetçi eylemesin. Amin. Ramazan ayında tutulan bir gün oruç, Ramazan dışında bin oruç bedelinde. Ramazan'da bir tesbih, bir zikir, Ramazan dışında bin tesbih üstünlüğünde. Ramazan'da bir rekat namaz, Ramazan dışında bin rekat namazdan üstün. Ramazan'da bir nafile yerine getirmek, bir nafile ibadet yapmak bir farz gibi üstün. Ramazan'da bir nafile yerine getiriyorsun, bir farz yerine getirmiş gibi Ramazan dışında öyle üstün oluyor. Ramazan'da her gün iftar vaktinde cehenneme hak etmiş bir milyon kişi azat ediliyor. Ramazan'da her gün iftar vaktinde cehenneme müstahak olmuş bir milyon kişi azat ediliyor. Cuma günü ise saat başında bir milyon kişi azat ediliyor. Ramazan'ın son gününde bugün de Ramazan'ın başından sonuna kadar ne kadar kişi azat edilmişse, cehenneme hak etmiş kişilerden ne kadar azat edilmiş kişi varsa onların sayısı adedince bugün Ramazan'ın son gününde iftar vaktinde o kadar sayı, o kadar adet azat ediliyor cehennem ehlinden. E, tabii bunlar iman ehli için, e, Ramazan ehli için e, geçerli. İman ehli olmayan, Ramazan ehli olmayan kişiler, Ramazan'a hürmet göstermeyen, Ramazan gelmiş mi gelmemiş mi bunları bilmeyen, farkına varmayan, hürmet göstermeyen bunlar için geçerli değil. O yüzden bir mecusi, yani bir ateşe tapan birisi, evladının açıkta yemek yediğini görünce çocuğunun onu ne yapıyor? Onu uyarıyor. Müslümanların orucu var, Müslümanların Ramazan ayı var. Ona hürmet göster. Açıktan diyor yemek yeme diye ona kızıyor. Hatta ufaktan bir dövüyor, vuruyor çocuğuna. Allahu Teala Ramazan'a bu hürmetinden dolayı o mecusiye son nefesinde iman nasip ediyor. Son nefeste imanla Allah'ın huzuruna gidiyor. Cennette diyor bir kapı vardır ki o kapı Reyyan kapısıdır. Oradan sadece oruç tutanlar girer. Oruç tutanlar nerede diye seslenince o kapıdan sadece oruç tutanlar giriyor ve o kapı kapanıyor. Bir daha da